Masum yeni bölümde neler olacak? Masum dizisinin bölüm özetlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni bölüm Rata Ahem'i görmesiyle bölüm başlar. Rata Rashi'yi kendisini kandırdığı için kızar. Rashi ise hemen sivri zekası ile yalan uydurur ve der ki, nasıl ki benim ikizlerim var, bu da Kokila'nın ikizleri. Biri Ahem, diğeri Siyam. Ancak Siyam ile Kokila arasında sevdiği kız konusunda Kokila ile anlaşamadığı için evden ayrıldı der. Masum dizisinin bölümlerinden haberdar olmak için aşağıdan kanala abone olmayı unutmayınız. Ayrıca Ahem ve Gopi mutlu olsun, Rashi ve Urmila belasını bulsun diyenler de videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Rata ise bu yalana hemen inanır. Zira Ahem gibi bir eş istediğini defalarca Rashi'ye söylemiş. Rashi de kendisini kurtarmak için böyle bir yalan uydurmuştur. Rashi'nin asıl amacı iki kız kardeş arasında kavga çıkartmak. Rashi fırsat bu fırsat Rata'ya, Gopi senin güzelliğini hep kıskanıyor diyerek Rata'yı Gopi konusunda doldurur. Rashi söylediği yalanın ortaya çıkmaması için Siyam konusunu Gopi'ye bile söylememesini ister. Zavallı Rata ise Rashi'ye sarılıp teşekkür eder. Urmila saadet zinciri konusunda çevresini üye etmiş. Ancak işleri istediği gibi gitmediği için çevresinde Urmila bu işe girdiği kişilerle nasıl yüzleşeceği konusunda oldukça endişelenir. Ahem eve gelir. Ahem'i iyice izledikten sonra gelen kişinin Ahem değil Siyam olduğunu söyler. Rashi ilk başta hayır bu kişi Ahem dese de Rata dışarıda gördüğü Siyam'ın giydiği kıyafeti olduğunu söyler. Rata odasına gidip ayna karşısına kendisine bakıp saçını ve kıyafetini düzeltirken Kokila Rata'nın yanına gelip bir sorun olup olmadığını sorar. Rata da herhangi bir sorun olmadığını söyler. Rashi de uydurduğu iki Siyam meselesini Urmila'ya anlatır. Urmila ise Rashi'nin salakça bir yalan söylediği için Rashi'ye kızar. Ahem Jigar ile yaptığı bir iş yüzünden eve sinirle gelir. Ahem Gopi'den yeşil çay yapmasını ister. Rata ise Ahem değil gelen kişi Siyam olduğunu düşündüğü için Gopi'den önce çay yapmak ister. Abla kız çay meselesi yüzünden ufak bir tartışma yaşar. Ahem Gopi'den Rata'nın çay yapmasına izin vermesini ister. Rata bu habere çok mutlu olur. Urmila saadet zinciri konusunda kendi mahallesindeki kişileri üye etse de adamlar parasını almadığı için Urmila'yı sıkıştırmaya başlar. Urmila da saadet zincirinin ofisine gider. Lakin kapının kilitli olduğunu görünce şok olur. Tam da o sırada Urmila'nın kendi mahallesindekiler ofisin önüne gelir. Kapının kilitli olduğunu görünce Urmila'nın dolandırdığını düşünür. Bu sırada Urmila kamyonun arkasına saklanır. Kendi mahallesindeki kişilerin bu konuşmalarını gizlice dinlerken kamyon hareket eder. Urmila açığa çıkar. Hızla koşup adamlardan kaçarken Kinjel ile çarpışıp adamlara yakalanır.
Urmila bizden alıp buraya yatırdığın paramızı istiyoruz. Kinjal de karşı taraftaki kişilerden yana olur. İnsanların parasını vermesini söyler. Zira Daval'ın parasını da alıp çalıntı süsü verdiği için Urmila'nın acı çekmesini ister. Matu Modi konağına gidip kendi kültürlerinde kutlanan Teş Festivali'ni anlatır. Koki ve Hetal bunu hiç kutlamadıkları için festivali kutlayıp kutlamama konusunda kararsız kalırlar. Büyükanne evli kadınların oruç tutup etrafı çiçekle süslendikleri bu festivalin kutlanmasına karar verir. Rata evde Ahem'i Siyam zannedip arada kuru yapmaya başlar. Ahem ne yaptığını pek anlayamaz. Rata gece Gopi'yi korktuğunu söyleyip yanında yatması için ikna eder. Gopi uyuduğunda Rata Siyam zannettiği Ahem'in yanına gitmeyi düşünür. Rashi hemen acil bir plan yapar. Rashi elinde süt bardağı ile Ahem ile Gopi'nin odasına gelir. Bilerek bardaktaki sütü Ahem'in üzerine döküp istemeyerek oldu der. Ahem üzerini değiştirir. Rashi Rata'nın yanına gidip Siyam gittiğini, Ahem'in geldiğini söyler. Rata buna inanmaz. Rashi üzerini değişmiş Ahem'i gösterince Rata inanır. Sabah kahvaltıda Ahem Rata'nın Siyam olarak ilk defa gördüğü kahverengi takım elbiseyi giyince Ahem değil Siyam geldiğini zanneder. Masaya oturan Ahem'e Gopi kahvaltısını vereceği sırada Rata Gopi'den önce davranıp kahvaltıyı vermesi Gopi'nin ve Kokila'nın çok garibine gider. Ahem kahvaltı sırasında telefon gelir. Kahvaltı yapmadan gitmek durumunda kalır. Ahem'in masada cüzdanı unuttuğunu görünce Gopi vermek için cüzdanı alacağı sırada Rata Gopi'den önce davranıp Ahem'in cüzdanı almasına herkes şok olur. Rata Ahem'in arkasından Siyam diye seslenir ancak Ahem bakmaz. Kokila Rata'nın arkasından gider. Ahem'e Siyam diye seslendiğini duyar. Kokila Rata'nın elindeki cüzdanı alıp Ahem'e verir. Sonra Rata'ya neden Siyam diye seslendiğini sorar. Rata'dan cevap yok. Rata Siyam ile Gopi'nin aynı yatakta uyumasını engellemek için gündüzden Ahem ile Gopi'nin yatağına gidip uyur. Ahem erken saatte Gopi'nin yattığını görünce şaşırır. Gopi diye seslense de Rata cevap vermez. Bu sırada Ahem dışarıda Gopi'yi görür. Tam yataktan yatan kim diye bakacağı sırada Ahem'in telefonu çalar. Ahem Gopi'nin yanına aşağı gider. Ahem yatakta yatan kişiden bahseder. Gopi de Rata olabileceğini, korktuğu için kendi odalarına geldiğini söyler. Rata ise Siyam'ın yanına gelmediği için Rashi'nin yalan söylediğini düşünüp hesap sormaya gider. Rashi yine bir yalan uydurup Rata'yı kandırır. Rashi foyası ortaya çıkmasın diye Siyam'ın peruk taktığını, Ahem'in ise peruk takmadığını söyler. Rata hangi peruğu taktığını sorunca oyuncak bebeğin kafasından çıkarttığı peruğu gösterir. Rata buna inanır. Rata evde gezen Ahem mi yoksa Siyam mı olduğunu öğrenmek için Ahem'in saçlarını çeker. Ahem sinirle Rata'ya bağırır. Rashi de Rata'nın kafayı yediğini söyleyip delidir ne yapsa yeridir diyerek normal karşılamasını ister. Matu ve Rata'nın babası Rashi'ye kızıp kızlarının deli olmadığını, Rata'yı evlerine götüreceğini söyler.